Ne bakıyorsunuz? Gidip kahvesini yapsanıza Perihan'ın.
İçeri girmiş.
Abla sakin ol.
İçeri girmiş. İçeri girmiş. İçeri girmiş. Tamam. İçeri girmiş.
Abla tamam bak babamın aklı yerinde değil. Sen sakin ol tamam mı?
İçeri girmiş.
Hale bak. Daha sözümüzü dinletemiyoruz. Yok, bu hizmetçinin suyu ısındı. Kovalım gitsin Perihan.
Yok öyle yapmayalım. Şimdi benim bir işim var. Siz burada oturun, ben gideyim.
Gitme.
Dokundu. Dokundu, ona dokundu, ona, ona dokundu o. Dokundu ona. Tamam abla.
Evde hizmetçi dolu. Her işe sen koşuyorsun. Hep bu yufka yürekliliğinden. Şuna bak, nasıl bakıyor sana. Hiç saygısı yok besbelli.
Öldürürüm ben bunu. Ben bunu öldürürüm. Defol.
Bağır.
Defol çık.
Ba
Defol. Çek o elini oradan. Defol git.
bağırma, bağırma.
Defol git diyorum sana.
Kriz geçirteceksin adama, bağırma.
Defol git. Görmüyor musun? Kurulmuş koltuğun baş köşesine adamı sırnaşıyor ve gözümüzün önünde sırnaşıyor bir şey yapan.
Tamam sen git odana, ben halledeceğim, söz veriyorum. Hadi git sen.
Bak hala oturuyor. Defol git evimizden. Defol gitsene. Yüzsüz. Kalk artık çık şuradan.
Babayı korkutuyorsun, yapma.
Bağırmayın ne olur. Böyle mi buldun bu eve girmenin yolunu? He? Yaşlı başlı adamı kendine maşa mı ettin?
Ne biçim konuşuyorsun sen?
E, ta- tamam.
Haddini bil.
Tamam.
Defol çık evimizden.
Tamam sinirlenmeyin. Yanlış anladı o.
Defol git. Defol diyorum sana, hala duruyorsun, defol.
Tamam artık bağırma, gidiyorum.
Çık.
Hayır.
Defol dedim.
Ben sadece yardım etmeye çalıştım, bağırma.
İnci tamam ne olur.
Defol dedim. Pislik. Sana bunu ödeteceğim. Bu burada kalmayacak. Bittin sen. Bittin. Bunu yanına bırakmayacağım senin. Önce Han'ı aldın, şimdi babayı elimden almaya çalışıyorsun. Dağıtamayacaksın ailemi. Vermem.
Abla yeter.
Delirmiş bu kadın. Gönderin bunu evimden. Ara. Polise ara Ömer.
Baba, baba Safiye ben, Safiye. Kızın, öz kızın Safiye ben, tanımıyor musun beni? Yabancı olan o. Ben Safiye.
Derdin ne oğlum senin, söylesene.
Cüzdanımı bulamıyorum dede ya. Ben bir çıkıp bakayım sağa sola. Düşürdüm herhalde.
Savsaksın savsak. Ne yapayım ben, geleyim mi yardıma?
Yok yok ben bakarım.
Yollayın şu terbiyesizi evimden.
Abi babama bir şey olacak.
Abla odana git lütfen ya.
Perihan gitme.
Baba gitsin, gelir yine o.
Cesedimi çiğnersin sen benim. Ne işin var senin hala burada? Defol gitsene be! Ne arıyorsun?
Ya insafa gel biraz şimdi. Bir, bir şey olacak. Ne olur ya lütfen.
Dokunma! Dokunma, elime dokundu. Elime dokundu benim, elime dokundu.
Baba! Baba! Baba iyi misin?
Ne oluyor? Onun ne işi var burada? Siz Safiye'yi delirtmek mi istiyorsunuz?
Babacığım sen iyi misin?
Ne oluyor ben anlamadım.
Yok yok bir şey baba. Korkma.
Abla, baba düzeldi. Düzeldi baba.
Elime dokundu benim, elime dokundu. Pislik, pislik elime dokundu benim. Pislik o. Pislik o.
İnci. Ben çok özür dilerim.
Yok. Sen, sen bırakma. Dön.
Gerçekten çok üzgünüm.
Abla! Ne oldu sana? Ne dedi? Bir şey de dedi mi? Ne dedi? Söyle.
Ege şimdi hiç sırası değil. Hadi gel.
Hayır efendim, şimdi konuşacağız. Babama ne yaptığını söyleyecek bana hemen şimdi.
Ege. Abla sakinleş ne olur artık. Bak gittim.
Gitmedi, gitmedi. O buradaydı. Pislik içindeydi burası. Pislik içindeydi. Ben ne yapacağım burada?
Safiye eline ne oldu?
Ne yapacağım ben burada Allah'ım? Kıpırdama! Kıpırdama. Pislik içinde burası. Ben nasıl temizleyeceğim burayı? Ben nasıl temizleyeceğim burayı? Pislik içinde burası.
En son sen görmüşsün onu. Niye susuyorsun? Konuşsana.
Ya Ege, Ege. Bak içeride neler oldu bilmiyorsun. Hadi yürü gidelim. Lütfen Ege. Lütfen hiç halim yok. Hadi.
Bitmedi daha, konuşacağız seninle.
Hadi.
Bitti. Bitti, her şey bitti. Bitti, baba kirlendi, ben kirlendim, bana dokundu, eve dokundu, her şeye dokundu, her şeye dokundu. Ben burayı şimdi nasıl temizleyeceğim Allah'ım bana yardım et ya Rabbim, her şeye dokundu. Her şeye dokundu bu kadın, ben buraları nasıl temizleyeceğim bu kitapları?
Ne yapalım? Ne yapalım? Ne istiyorsun? Ne yapalım?
Ne yapalım bilmiyorum. Annemin hepsi emanet bana bunlar. Ben atamam bunları. Ne zaman yıkayacağım? Yetişemem ben bunları yıkamaya. Yetişemem ben bunları. Nasıl yıkayacağım? Allah'ım bana yardım et ya Rabbim. Baba, baba sana yalvarıyorum. Sen de birazcık hatırın varsa buradan bir yere kıpırdamayacaksın. Beni biraz seviyorsan buradan bir yere kıpırdamayacaksın Gülben. Yanında dur, tamam mı? Tamam. Babaya göz kulak ol. Babaya göz kulak ol. Babaya göz kulak ol. Ben ne yapacağım? Allah'ım bana yardım et ya Rabbim. Ben ne yapacağım? Her yere değdi bu kadın ya Rabbim. Ben ne yapacağım? Allah'ım benim ne günahım vardı ya Rabbim. Annem bana bir ses ver annem. Annem bana bir işaret yolla. Ne olur bana bir yardım et ya Rabbim. Allah'ım bana yardım et. Allah'ım bana yardım et. Ne olur Allah'ım ben pislik içindeyim ben. Pislik içindeyim ben. Allah'ım ne olursun bir. Bir unutma Safiye, sakın unutma. Bir. Pislik içindeyim ya Rabbim. İki. Allah'ım sen benim kalbimi biliyorsun ya Rabbim. Ben iyiyim, o kötü. Onun kalbi kötü, ben iyiyim Allah'ım. İki kaçtı? İki, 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 iki. Annem beni duy, bana bir işaret Allah'ım. Ne olur ya Rabbim, ne olur. Bu el nasıl temizlenir Allah'ım, ne olur. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Çıksın artık ne olur ya Rabbim, ne olur Allah'ım.